Uhud Dağı Efendimiz diyor cennet dağlarından bir dağdır. Biz onu seviyoruz, o da bizi seviyor. Efendimiz onun üzerine gidince Uhud Dağı sallanıyordu, cezbeye geliyordu. Evet. İşte bir Allah dostuna diyorlar, diyor ya siz zikirde niye sallanıyorsunuz? Diyor ki onu bana sorma, git Uhud Dağı'na sor. O niye sallanmıyorsa biz de onun için sallanmıyoruz. Bize sorma diyor ona. Git hurma kütüğüne sor diyor. Çünkü Efendimiz'e güzel bir minber yapmışlardı sahabeler. Yani artık bu hurma kütüğüne çıkmıyordu. Hurma kütüğü de mescidin öbür tarafına atıldı. O da işte Efendimiz artık bana çıkmıyor, benim üzerime basmıyor deyip ağlıyordu. Ağlamasını her bütün sahabeler duyuyor. Devenin ağlaması gibi ağlıyor. Efendimiz okşuyor onu ve konuşuyor onunla. Bakın bununla insan konuşur mu? Şu an ben konuşursam dersin bu delidir. Ama Efendimiz bu tahtayla konuştu. Hurma kütüğüyle. Dedi ki istiyorsan seni dikeyim, güzel bir yemiş ver, meyve ver. İstiyorsan da cennette beraber oluruz seni dikeyim. O dedi ki yok ya Resulallah, cennette seninle beraber olmak istiyorum. Efendimiz onun gönlünü alıyor. Bak bir tahtanın gönlünü alıyor. Sen ağlasan Efendimiz için senin gönlünü almaz mı? Senin gözyaşlarını silmez mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem?